Ya herkesin yaptığı işi yapmayacaksın ya da herkesin yaptığı işi yapıyorsan en iyisini yapacaksın başarılı olmak için. Şehrin en büyük markası Sakaryaspor. Playoff'a kalmadan direkt şampiyon olarak üst lige çıkmayı hedefliyoruz.
Değerli izleyicilerimiz, 102.2 Radyo Mega ve Yorumluyorum TV'de yayınlanan Şehir Konuşuyor programında sizlerle birlikteyiz efendim. Bugünkü konuğumuz iş insanı Sayın Doğan Çatalbaş. Doğan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Beni davet ettiğiniz için şahsınızın nezdinde Radyo Mega'ya ve diğer çalışma arkadaşlarınıza ve Yorumluyorum TV'ye teşekkür ediyorum.
Sakaryaspor'la yakinen bu kadar ticaret ve sanayi odamız adına ilgilendiğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir parantezde Sakaryaspor'u açmak isteriz ama onun öncesinde Doğan Çatalbaş'ı tanımak isteriz. Doğan Çatalbaş kimdir?
1979 yılında Karasu'da doğdum. İlk orta ve lise öğrenimimi Karasu'da tamamladım. 1996 yılında da İstanbul Üniversitesi Makine Mühendisliği bölümünü kazandım. Mezun olduktan sonra da Sakarya Üniversitesi'nde İşletme Anabilim Dalı'nda Yönetim ve Organizasyon Master'ına başladım. İş hayatına atılmam da yine o senelere denk geliyor. Mezun olur olmaz iş hayatına atıldım.
Birisi sizi yönlendirdi mi? Var mıydı bir şirket? Yoksa siz mi kurdunuz?
Şirket yönlendirme şöyle oldu. Babam vasıtasıyla oldu o dönemlerde. Benim mesleğimle alakalı olabilecek neresi var diye baktığımızda bugünkü sahibi olduğum iş yeri Cihan Tesisat'ta başladım 2000 yılında. 2005 yılında yaptığımız evlilik ile beraber bir aynı zamanda taahhüt şirketi de kurduk. Hem toptan şirketimiz Cihan Sıhhi Tesisat olarak faaliyet gösteriyoruz. Hem de taahhüt şirketi olarak CDM Cihan Doğalgaz olarak faaliyet gösteriyoruz. Şehrimize de 2003'te doğalgazın gelmesiyle bir ivme de yakalamış olduk. O ivmeyle beraber bugüne kadar her yıl artan bir ciroyla ve başarıyla şirketimizi yürütmeye devam ediyoruz.
Eğitim gören öğrencilerin bu pratik alanda bu işlere katılmalarını ya da bu çalışmaların içerisinde olmalarını öneriyor musunuz Doğan Bey?
Öğrencilerin ilk beklentisi biraz daha maddi imkanlara bakarak karar vermeye çalışıyorlar. Aslında orada önemli olan özellikle 1-2 yıl kendisini en iyi nerede geliştirebilecekse, mesleğini nerede öğrenebilecekse maddiyat biraz daha ikinci planda kalmak durumunda kalıyor.
İlk zamanlar için mi söylüyorsun?
İlk zamanlar için söylüyorum bunu. Çünkü sizin kendinizi belli bir konuma gelip iş yerine faydalı bir pozisyona getirecek duruma bir gelmeniz lazım. Meslek lisesine özendirirsek bu ara eleman problemini, usta problemini de çözmüş oluruz. Bizim şu an öyle bir sıkıntımız da var.
Hem sektörümüzle alakalı hem diğer sektörlerle de alakalı. Artık herkes üniversite mezunu olma yarışına giriyor. 4 yıllık üniversiteyi bitireyim yarışına giriyor. Ama şu anda meslek lisesi mezunu olup kendisini geliştiren birisi 4 yıl mezun olandan daha ekonomik şartları iyi olabiliyor.
Öyle mi?
Onun için de biz meslek lisesini mümkün olduğunca yönlendirmeye çalışıyoruz. Yani herkes üniversite mezunu olursa işte o zaman işsizlik aslında bir yandan baş göstermiş oluyor. Şimdi tabii ki memleketin doktora da mühendise de ihtiyacı var. Ama memleketin ara elemana, ustaya da ihtiyacı var.
Yani o zaman ben böyle işte mahallemde ne yapacağım, işim gücüm yok, yani kendime de iş bulamıyorum diye böyle kendi kendine hayıflananlara aslında bir şey anlatıyorsunuz siz burada. Çünkü başka bir şeyle de karşı karşıyayız biz. Sizin ürününüz olmayabilir ama Doğan Çatalbaş'ın ürününü satabilirsiniz. Ya da X bir kişinin ürününü pazarlayabilirsiniz ki şu an mesela gıda falan, kuru gıdalar, meyveler, sebzeler falan da satılmaya başlandığı bir atmosferden bahsediyoruz. Ve sizin için bunu yapacak bir takım platformlar da oluşuyor. Yani ulusal, uluslararası platformlar var. Sizin herhangi bir ürününüzü oraya koyduğunuzda onun bir başka noktaya ulaşmasını sağlayan bir sistem var. Sizden kar payıyla beraber bunu yapıyor. Biz burada bu işin neresindeyiz? Yüzde kaçındayız sizce Doğan Bey ülke olarak?
Bununla ilgili Sakarya Ticaret Sanayi Odası da Sakarya Ticaret Sanayi Odası olarak yaptığımız çalışmalar da var. Bunlardan birisi de e-ticaretle ilgili hem bu e-ticareti yapmaları noktasında hem internet siteleri kurmaları ve internet sitelerinden satış yapmaları noktasında anlaştığımız bir şirket var. Bu şirket bize ayda 2 kere online 2 günlük eğitim ücretsiz olarak veriyor ve ücretsiz olarak da internet sitenizi kuruyor. Mesela bugün, hatta şu an bugün başlayan eğitimimiz var 2 gün ve her ay bir yıl boyunca bunu ayda 2 kere olmak koşuluyla üyelerimize veriyoruz bu eğitimi.
Biz yatırım yapmaya karar verirsek ve paramız varsa nereye yönlendirirsek doğru iş yapmış oluruz?
Şimdi bir kere en iyi bildiğimiz işi yapmamalıyız. Şimdi
Battığımız işi mi yani? Öyle derler ya, battığın işi bir daha yap.
battığın işi biliyorsan yaparsın. Yani bilmeyip battıysan o ayrı bir şey. Sabancı'nın bir sözü var, onu da belirtmek istiyorum. Her şeyin bir şeyini, bir şeyin her şeyini bileceksin. Yani benim şirketimde hiçbir personel olmasa ben o şirketi yine yürütürüm. Yani muhasebe programını da biliyorum, muhasebesini de biliyorum, satışını da biliyorum, pazarlamasını da biliyorum, uygulamasını da biliyorum. Hepsine hakimim.
Siz bu sözü mü şiar edindiniz hayatınıza?
Aynen böyle. Bir şeyin de her şeyini bileceksin. Yani bir şeyde de uzmanlaşacaksın. Yaptığın işin bir noktasında uzmanlaşman gerekiyor. Yani ya herkesin yaptığı işi yapmayacaksın ya da herkesin yaptığı işi yapıyorsan en iyisini yapacaksın başarılı olmak için.
Bir de bu arada tabii Sakaryaspor'la ilgilenmeye başladınız. Şehrimizin markası Sakaryaspor. Daha önce var.
3 yıldır Sakarya Spor Genel Kurulu üyesiyim.
3 dönemdir de sahip kurullarda görevim vardı. Bu son seçimlerde de aktif olarak mali işlerden sorumlu başkan yardımcısı olarak görev aldım. Ya şehir takıma baktığı zaman, teknik direktöre baktığı zaman gerçekten doğru yapıldığını kamuoyunun büyük çoğunluğu onayladı. Yani oyuncular gayet iyi oyuncular, bu ligin oyuncuları iyi performans gösteren oyuncular. Teknik direktör yine hakeza öyle. Ama bir işte bu 5 haftalık süreçte bir uyum problemi oldu açıkçası ve kondisyon açısından tam hazır olamadı takım. İnşallah yarından itibaren bu serilere başlayarak playoff'a kalmadan direkt şampiyon olarak üst lige çıkmayı hedefliyoruz. Olmadı.
Unutamadığınız bir maç var mı Sakaryaspor'da? Sakaryaspor'un.
Sakaryaspor'un ben özellikle bu son zamanlarındaki final maçlarında İstanbul'daki Olimpiyat Stadı'ndaki ikinci lige çıktığımız maç unutulmaz bir maçtı.
O çok özel bir maç tabii.
O çok özel bir maç. İşte 30 bin taraftarın buradan oraya gitmesi. Ben eşimle beraber gitmiştim maça.
Gittiniz siz.
Çok unutulmaz bir atmosferdi. Ondan sonraki yılda Mersin'deki finalde yine eşimi aldım gittim. Birincisini <laughs> kazanınca totem yaptık, yine eşimle beraber gittik ama orada biraz tabii hüsranla döndük.
Ailece futbolun içindesiniz.
Bursa'da yine aynı şekilde orada da hüsranla döndük. İnşallah bu sene tek geçer.
Bir de İstanbul hikayemiz var biliyorsunuz. Bolu'yu 2-0'dan 2-2 sonra uzatmalarda kaybettiğimiz. Tabii şehrin değeri, şehrin iş adamlarının Sakaryaspor'la ilgilenmesi, şehrin kurumlarının Sakaryaspor'la ilgilenmesi hakikaten önemli.
Ya şehrin en büyük markası Sakaryaspor. Bununla ilgili şimdi ben mali işlerden sorumlu başkan yardımcısı olduğum için biraz da maddi konuları da daha yakından görme fırsatım oldu. Tabii doğal olarak şehirde şöyle bir eleştiri oluyor. Ya işte hep para veriyoruz, paralar nereye gidiyor, doğru yönetilmiyor, işte bu nereye kadar böyle gidecek? Ama bakıyorsunuz işin doğasında gelir kalemlerine bakıyorum, gider kalemlerine bakıyorum. Şehir destek olmadan sürdürülebilir olması biraz çok zor yani. Zaten kulüplerin genel sıkıntısı da, yani kulüplerin %95'inin sıkıntısı bu aslında. Giderler gelirlerin hep önünde. Neden? Şimdi futbolcu maliyetlerine bakıyorsunuz.
Çok yüksek değil mi?
Yani bu futbolcu pahalı, başka futbolcu alayım, o da aynı para. Onu almayayım, bunu alayım, o da aynı para. Taraftar da yok. Taraftar olsa bizim stadımız yani sezon ortalamasına bakarsanız %50 ortalamanın altına düşmüyor. Yani 3-4 milyon civarında taraftar geliriniz olur. Locaydı, reklamlardı falan. Onu 6-7 yaparsınız. Federasyondan gelenlerle beraber 9-10 bulur.
Yaklaşık 10 milyon.
Yöneticilerden de ne kadar toplayabilirsiniz? İşte 2-3 milyon da yöneticiler verse 12-13 milyon yarısı.
Ama %50'sini de bulmuş olurdunuz ki o günkü şartlarda.
O günkü şartlarda taraftar maraftar olduğu zamandan bahsediyorum.
Evet.
Şimdi geri kalanı nereden tamamlayacaksınız? Burada işte bu sürdürülebilirliği sağlamak için kalıcı bir gelir lazım Sakaryaspor'a. Kalıcı gelir nasıl olabilir? İşte Onlar da bir tartışma konusu. Yani son zamanlarda yapılan iyi şeylerden birisi de şuydu. Genel kurulun tüm Sakarya'ya genel kurul üyeliğinin sınırının kaldırılmasıydı.
Evet, mali işler sorumlusu olarak Sakaryaspor'a efendim genel kurul üyesi olmak isteyenleri Sakaryaspor Kulübü'ne davet ediyor Doğan Bey. Peki okulların kapalı olduğu süreçte bir sosyal sorumluluk projesi gerçekleşti sanıyorum. Aktif yer aldınız herhalde bunun içerisinde.
Evet.
Biraz bunu anlatır mısınız?
Biz de bu süreçte nasıl şehrimize, ülkemize faydamız olabilir, ne yapabiliriz diye kafa yorduğumuzda böyle bir proje çıktı. Okulların kapalı olduğu dönemdi yazın. Biz de dedik ki okullarımızın eksiklerini, çünkü yani milli eğitime belli bir bütçeler geliyor ama bunlar daha çok yeni okulların yapılmasıyla alakalı daha çok bütçeler oluyor. Ufak tamirat, tadilatlarla ilgili biraz daha işler uzun sürebiliyor. Biz de burada eğitim öğretime hazırlanması açısından dedik ki bizim sektörümüzle alakalı okulların tesisat sorunları varsa, su tesisatı ile ilgili, ısıtma tesisatı ile ilgili, doğalgaz tesisatı ile ilgili bunları bize Milli Eğitimle protokol yaptık. Bunları bize bildirin. Biz bunları ücretsiz olarak firmalarımızdan da destek alarak bu protokole girmek isteyen bu eksikleri tamamlayalım dedik. Onların da tabii çok hoşuna gitti. Bu güzel bir proje oldu. Biz yaklaşık 25 okulun 20 civarında da firmanın katılımıyla 25 okulun bu tür tesisat eksiklerini tamamladık.
Bir veri söyleyeyim mi size Doğan Bey? Şirketlerin %80'i 9. yıllarını göremiyormuş. 9 yılı göremiyormuş. Yani bir şirket 9 yılı görüyorsa eğer, 9 yıl ve sonrasını görüyorsa o şirket ticaret alanında başarılı addedilirmiş. Ama şirketlerin %80'i 9. yılını görmeden kapanıp ya da işte başka yerine bir yan şirket açılıyormuş.
Şimdi 30 yıllık bir şirket olmak, şimdi ben piyasaya bakınca görüyorum çok kolay bir şey değil. Şimdi firmalar işi zora giriyor, bir şirketi kapatıyor, bir şirket açıyor. İşte kendisi kapatıyor, eşinin üstünü açıyor. Başkasının üstünü açıyor, yeni bir şirket kuruyor. Çünkü o devamlılığı sergileyemiyor, o kurumsallığı sergileyemiyor, o sürdürülebilirliği sergileyemiyor. Bu maddi olarak olabiliyor, başka sıkıntılardan dolayı olabiliyor. Ama siz 30 yıllık bir şirket devam ediyorsa bence çok değerli bir şey. Bu şirketlerin tarihi ve geçmişi, özellikle biz işte malzeme verirken tanımadığımız şirketlerdeki dikkat ettiğimiz konulardan birisi o. Şirketin mazisi. O yıl deviriyorsa zaten sektörde belli bir yere edinmiştir, belli bir güveni vermiştir. Benim bakış açım o. O güveni vermişsiniz siz sektöre zaten.
Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu üyesi Sayın İş İnsanı Sayın Doğan Çatalbaş'tı konuğumuz. Kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Bir ekleme daha yapayım.
Lütfen buyurun.
Kendimi tanıtırken hızlı girdik, aileden bahsedemedik.
Evet.
Onlar da takip ediyorlar. Eşim Burcu'ya, oğlum Eymen'e ve kızım Duru'ya da selam söylüyorum.
Aman iyi ki unutmadınız ya. <laughs> İyi ki unutmadınız. Doğan Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Bizi dinleyen ve izleyen izleyicilerimize ve takipçilerimize çok teşekkür ediyor. Hepinize mutlu günler diliyoruz efendim. Hoşça kalınız.